Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte origami'den çiçek yapacağım. Benim yaptığım çiçek böyle. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Yapılışı bir kağıda üçgen bir şekil veriyoruz. Ve ki ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Bu parçası da burada. Bu parçasını kenara koyuyoruz. Şimdi bunu yine katlıyoruz. Aynı şekilde ilk başta katladığımız gibi. Sonra yine katlıyoruz. Aynısı gibi. Gördüğünüz gibi katladım. Şimdi kalemimi alıyorum. Çiziyorum. Herkes çizdiği şekle göre çiçeği de öyle çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben buna yine kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kesip geldim. Şimdi bunu açıyorum. Ve gördüğünüz gibi çiçek çıkıyor. Hani kestiğiniz şekli işaretlediğiniz boya kadar öyle çıkıyor. Ben mesela bunda biraz daha dipten kesmişim. O yüzden bu böyle çıkmış. Bunu biraz daha dipten kesmediğim için bu da onun aynısı çıkmamış ama çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.